Bağış'ın mezarlıkta babasının elini tutması evde fırtınalar kopmasına sebep olur. Başar ve Bağış'ın babalarıyla birlikte yaşamak istemesi Zühal'in büyük oğlu Burak'la olan ilişkisini sıkıntılı bir noktaya getirir. Hasan'ın eve yerleşmesi sadece Burak'ı değil, ev sahibini de rahatsız eder. Üstelik ekmek bayisinde yaşanan olaylarla mahallenin de rahatsız olduğunu söyleyen ev sahibi, Zühal'den gitmesini ister. Ancak Zühal geri adım atmaz. Soydaş'la ailesinin sıkı sıkıya birbirine kenetleneceği anlarda Suphi ise bambaşka bir belanın içine düşer. Hayat, Suphi'nin gönlüne hiç ummadığı yerden darbe vurur.